NT.
Eko yapalım.
Hayır, bana bir şerif droplar mısın?
Siktir git amına koyayım, sen abartma.
Tolga abi <laughs> bana bir şerif droplar mısın? Param yok.
Siktir git amına koyayım, sen de abartma bir şey.
Gel droplayayım gel. Gel drop.
Oo, adam smoke aldı zaten.
Bana ne kaldı baylar? Bence smoke mı? Ha, o sen misin lan abi, özür dilerim.
Bak sikerim ben.
O yüzden Spotify devam. Abi ghost atar mısın bana?
Yani Yok.
Teşekkür ederim.
Burak, bu ghost'u niye beyaz yaptın amına koyayım?
Boktu o. Niye yaptın lan yarram? <laughs> Yeter artık oğlum, yeter, sus.
Amına koyayım, of. Karnım ağrıdı.
Alamadık amına koyayım ya.
Yarım kalkanla çekebiliyorsun sen aslında.
Ay bana şerif tükürür müsün?
Çek istersen.
Hayır.
Falan.
İste alacağım, iste alacağım. <laughs> Abi.
Senin amına koyayım, ben ghost alamadım. Salak mısın ya?
Bana mandal atsana abi.
Dağınık mı oynayalım?
Senin kitabını sikeyim Burak. Siktir git öl amına koyayım.
Of pardon. Çok pardon.
Operatör ne?
Ya ne bakıyorsun bana suratıma hala?
Helal lan Ayhan.
80.
Longa gitsene.
Short şeyde lan, niye bastım ya amına koyayım.
Short.
Lan bırak ya. Ben amına koyayım ya.
Sağda sağda.
Ege senin için var ya, canım feda kardeşim. Derken canım feda oldu.
<laughs> Derken canım feda oldu.
Oğlum güldürmeyin, güldüğüm için kulaklarım ağrıdı, amınıza koyayım sizi.
Sadece son 5 round oynadı orası çocuk.
Tolga'yı yarın şey yaparız biz ya. Diamond 1.
Vay be Tolga abi. Tekrar Yüceli'ye sence çıkabilir misin? Var mı öyle bir hedef?
Hayır.
Ah be abi.
Yok.
Peki neden abi?
Umurumda değil çünkü. Önceden umurumdaydı.
Anladım abi. Peki niye umurunda değil abi? Niye bu algıyı kaybettin? Neden yani?
Çok soru soruyorum bence.
Bence de.
Konuşmak için konuşuyorsun lan sen. İki main, iki main, iki main. Yapayalnızmışım amına koyayım.
Çok pis vurdu bana.
Centilmence.
Abi! Abi!
Ananın amına.
Oluyor. Bir tane base. Diğeri şurada. Ananı sikeyim, base'in infosunu vermeyi unuttum, özür dilerim.
Oğlum silah durmuyor elimde lan, bir şey oluyor.
<laughs> Abi.
Yürüyorlar A'ya.
Hadi.
Evet, A yok.
Emir o turret hem B girişe bakıyor, mid'e bakıyor biliyor musun?
A. Çünkü midler bir tanesini vurdu, bir tane daha var. Ve Spike'ı düşürdüler.
Oh.
Oy.
Oy bu çocuk oğlum.
Oğlum o neymiş lan ayağın?
Bursa main. Bursa main.
Güzel.
Geldim.
Beni arkadan biri bana mı sıktı? Oha, Şerif var burada.
Ona vur klip al.
Bana salsana klip alayım la. Hadi la.
Ne klip mi? Ne klip mi?
Abi neden?
Ne klip mi?
Vurun oğlum.
Sen yine de al klip.
Herkese Şerif var.
Vurun oğlum.
Tolga'yı ilk defa main'de gördüm.
<laughs>
Onu vur klip al dedikten sonra ayağın bura. <laughs> Tolga'yı ilk defa main açıklarında gördüm.
Oğlum.
Odin geldi.
Helalsin, inanılmazsın, çılgınsın man.
<laughs>